Bugün nasıl daha etkili imgeleme yapabiliriz buna değineceğiz. İç temsil sistemleri nedir? Günlük hayatta nasıl kullanılır? Nasıl daha etkili kendimizi ve dışarısını ikna edebiliriz? Bu konuya değinmiş olacağız. Aynı zamanda bazı özelliklerine değineceğiz ve hangi temsil sistemi sende yüksek, başkalarındaki yüksek olanı nasıl anlarsın? En sonunda da nasıl imgelemeye bunları katıp daha etkili bir şekilde kendimizi ikna edebiliriz? Bunlara değinmiş olacağız. Öncelikle imgeleme hakkında kanalda daha birkaç video öncesinde bir video çektim. İmgelemenin aslında hem yetenek geliştirme, hem blokajları kaldırma, hem nöral bağlantıları güçlendirme, hem de çekim yasası, titreşim yasası boyutuna değindim ve imgelemedeki 5 önemli konuya da değindim. Hayal hayatın sırrı videosunu birkaç video önceydi zaten, izleyebilirsin. Bugün dediğim gibi iç temsil sistemlerini bu imgeleme konusuna nasıl entegre edebiliriz ve daha kolay bir şekilde kendimizi ikna edebiliriz, buna değineceğiz. NLP'yi duymuşsundur. Neuro-Linguistic Programming, yani İngilizcesi, Türkçesi sinir dili programlama. Burada amaç şudur. Başarılı insanı alırlar, onu modellerler. İçsel yapısını, düşüncesel, duygusal ve eylemsel, dilsel boyutunda katarlar işin içine. Nasıl konuşur, nasıl davranır, nasıl düşünür, nasıl görselleştirir? Bu içsel teknolojiyi tıpkı bir yemek yapmak, kek yapmak gibi düşün. Eğer doğru sırayla doğru malzemeleri koyarsak o kekten biz de yapabiliriz. O yemekten biz de yapabiliriz mantığıyla hayattaki bütün başarılı insanları araştırıp onlar hakkında ortak bazı noktalar bulurlar ve o yöndeysen eğer ve bunları uygularsan başarılı olursun derler. Bunun için de içsel temsil sistemlerinden bahsedilir. Üçüncü boyutu 5 duyumuzla algılıyoruz. Görsel, işitsel, dokunsal, aynı zamanda tatsal ve kokusal. Bazılarını çok önemsemeyiz bu duyularımızın ve bazılarını daha çok önemseriz. Mesela görme engelliler nasıl ki daha işitsel veya dokunsalları yüksekse bunun gibi düşünebilirsin. Çünkü o yönde hayatta kalma durumu daha yüksek olduğu için oransal bazda oraya ağırlık vermiştir dikkatini. Hepimizde bu içsel temsil sistemleri var. Tıpkı bu biraz önceki örnekteki gibi bazılarımızda bazı duyularımız çok yüksektir içsel temsil bağlamında. Bugün 3 tanesine, yani görsel, dokunsal ve işitsel iç temsillere değineceğiz. Nasıl özellikleri var ve kendinin hangi içsel temsili yüksek, bunu nasıl anlayabilirsin, bunlara değineceğiz. Neden çok önemli içsel temsil sistemi? Ne işimize yarıyor hayatta? Örneğin daha önce bunu ilişkiler videosunda da birkaç defa bahsettiğim üzere, diyelim ki bir erkeksen ve kız arkadaşına diyelim ki görsel temsil sistemine sahip, yani daha yüksek bir kız arkadaşına seni seviyorum dedin. Onun için bu bir şey ifade etmeyecektir. Yani çok fazla. Bir yemeğe çıkartmak, tatile götürmek veya ona bir hediye almak kadar etkili olmayacaktır. Veya ona dokunman. Yine aynı şekilde diyelim ki işitsel temsil sistemi yüksek birisine de aynı şekilde çiçekler alman, ona hediyeler vermen veya onu tatillere götürmen falan pek bir etki yaratmayacaktır. Geçen Bir Instagram postunda gördüm. Tırın arkasında böyle kocaman gül yaptırmış. Biri de altına yazmış. Ne hata yaptı acaba? İşitsel birine onu gönderdiğin zaman o gülü, kocaman tır dolusu bir gül, diyecektir ki ya ben bunu şimdi hangi çöplüğe atacağım? <laughs> Direkt aklına bu gelecektir. Hatta benim başıma geldi, böyle ergenlik dönemindeydim. Üstümü başımı giyindim, güzel bir yemeğe götüreyim dedim. Hemen gittim bir çiçek yaptırdım falan, güzel tonlarca para harcadım o zaman tabii. Büyük para harcadım kendime göre. Organizasyon yaptım kafama göre. Çünkü ben görselim. Kızı aldım evden. Zirveyi oynuyorum. Öyle bir hazırlık yapmışım ki daha üst ne yapılabilir gibi düşünüyorum. Çiçeği aldı, arabanın arkasına attı. Başımdan kaynar sular indi resmen. Yani düşünsene o kadar hazırlık yapmışsın, emek sarf etmişsin. O bir şeyler söylüyor. Şimdi ben görsel olduğum için onun ne söylediğini duymuyorum. Belki çok teşekkür ediyor, bilmem ne diyor falan. O çiçeği arkaya attı ya, benim için bitti. Tamamıyla iletişim kesildi bende yani. Tabii bu bilgileri daha izleyelim o zaman. Şimdi anlıyorum ne olduğunu. İletişim kopuk. O beni anlamadı, ben onu anlamadım. Dolayısıyla koptuk gitti. Veya dokunsal birine eğer sen dokunmuyorsan yine gitti. İşitsel birine onu sevdiğini söyleyeceksin veya ona iltifatlar edeceksin gibi. Yine mesela iş hayatından örnek verelim. Diyelim ki patronsun. Yılbaşı içinde veya herhangi bir özel gün içinde çalışanlarınla bir yemek yiyelim dedin. Patronun da buradan görsel olduğunu anlayabilirsin. Onlara güzel bir otel ayarladın. Ne bileyim işte güzel organizasyon yap. Biri görsel olsun, biri işitsel, biri dokunsal olsun çalışanlarının. Görsel olan diyecektir ki ya adam gibi adam. Daha nasıl patron olsun? Daha ne yapsın bu adam bize falan diyecektir, tamam mı? İşitsel olan eğer onlara iltifat etmiyorsa, onlara yaptıkları şeyle ilgili takdir sözcükleri söylemediyse diyecektir ki ya abi o kadar şey yaptık, o kadar bak emek sarf ediyoruz. Ya insan bir Allah razı olsun der falan. Dokunsal biri adam bizi adam yerine bile koymuyor, görüyor musun? İşte geldi bak elimizi bile sıkmadan geçti oturdu yerine falan. <laughs> Ya adam o kadar organizasyon yapmış senin için, umurunda değildir. Elini sıkmadı ya, bitti onun için. Aynı şey bir müşteri için de geçerli. Görselse benim gibi. Ben mesela bir şey alacağım zaman bana diyorum anlatma, göster. Veya dokunsal. Ben ona bir dokunayım diyecektir. Yani bir hissetmem lazım. Veya işitsel. Bana anlat diyecektir. Yani nedir, ne değildir. Veya bir sesini duyalım bakalım, çalıştıralım şu arabayı falan diyecektir. Yani aksi halde alamaz o şeyi. Yine sağlık anlamında mesela. Spor yapacaksın diyelim. Görselsen eğer o spor yapacağın kıyafetleri akşamdan koy gözünün önüne. O ayakkabıyı, eşofmanları veya ne giyiyorsan artık, tight, short falan neyse işte. Görsel olduğun için seni spora daha kolay adapte edecektir o görsel. Veya işitselsen aynı müzikleri dinle sporda. Daha sonra sabah o müziği aç mesela. O seni spor yapmaya daha çabuk adapte edecektir. Veya dokunsalsın diyelim. Dumbbell'ları koy yatağının kenarına. Onlara git dokun yani. Veya kıyafetlerini hemen giy. Daha çabuk adapte olacaksındır. Yani bu iç temsil sistemleri başarı anlamında çok etkili. Hatta ruhaniyette bile etkili. Mesela Budizm'de Allah Tanrı kavramı yoktur. Boşluk, nirvana vardır. Dolayısıyla insanlar bunu anlayamadığı için putlara tapmaya başlamıştır. Bunları yapan görsellerdir mesela kesin. Çünkü görmeden anlayamaz. Veya böyle gurular Hindistan'da insanların böyle kafalarına falan dokunuyor. Onlara sarılıyor falan. Yani Müslümanlıkta da var aslında. Her dinde var. Bunlar mesela Dokunsallar için yapılır. Veya ilahiler, mantralar falan bunlar işitseller için yapılır. Yoksa onlar için ruhaniyette bir şey yok. Anlayamazlar. Giremezler o duyguya. Mümkün değil, etkilenemezler yani. Şimdi gelelim bu temsil sistemlerinin hangisi sende yüksek veya dışarıdaki insanlarda hangisinin yüksek olduğunu nasıl anlayabiliriz? Görsel kişiler benim gibi <laughs> hızlı konuşur. Diksiyona dikkat etmezler. Kelimelerini böyle çok seçmezler. Hatta böyle yavaş konuşan insanla pek anlaşamayız. Veya bir şey anlatırken onun parlaklığından, onun renginden falan bahsederiz. Diğer taraftan işitsel insanlardaysa kelimeleri aşırı dikkatli seçerler. Diksiyonlarına aşırı dikkat ederler. Böyle ses tonlarına, nerede böyle alçalacak, nerede yükselecek falan yapamıyorum bile. O kadar böyle sese hakimdirler ki kelimeleri böyle yavaş yavaş konuşurlar. Karşı taraf ne anlayacak, ben ne <laughs> anlatacağım falan. Genelde işte anchormanler veya muhabirler, iyi muhabirler işitsel olan insanlardır. Dokunsallar da çok yavaş hareket eder. Böyle hani ağır kanlı, böyle yavaş yavaş konuşurlar. Böyle sessiz sessiz, hani böyle mıy mıy dedikleri olay var. Biraz böyle mıy mıydırlar. Bir şeyin ağırlığı, yoğunluğu, hissiyatıyla ilgili konuşurlar genelde. Bu insanları da bu şekilde anlayabiliriz. Yani kısacası görsel hızlı konuşuyor. İşitsel daha çok böyle diksiyonu güzel, yavaş yavaş kelimeleri seçe seçe konuşuyor. Dokunsal da böyle yavaş yavaş, ağır ağır hareketleri de konuşması da buradan anlayabiliriz. Mesela tatile gitti diyelim bu 3 temsil sistemindeki insan. Görsel şöyle anlatacaktır. Abi güneş parlıyor sabah. Karşı tarafta masmavi deniz, yemyeşil orman. Böyle anlatacaktır. Mesela işitsel, abi sabah kalkıyorsun, kuş sesleri, dalga sesleriyle birlikte açıyorsun chill out müziğini, harika bir yer falan. Dokunsal mesela acayip konforlu bir yer. Bütün eşyalar inanılmaz kendini yumuşak hissettiriyor falan. Bu şekilde yani her şeyin böyle hissiyatıyla ilgili falan konuşur. Görsel kötü hissettiğinde abi kara bulutlar çöktü falan der, böyle onu görselleştirir. İşitsel mesela der ki kafamda şimşekler çakıyor, onu seslendirir. Dokunsal işte üstüme ağırlık çöktü, o hissiyata sokar. Dolayısıyla işte hem kendinin hem diğer insanların hangi içsel temsili yüksek bu şekilde anlayabilirsin. Peki bu ne işe yarıyor? Dediğim gibi daha etkili, yani anında o bilinçaltına o etkiyi, o iknayı bu sayede yapmış oluyoruz. Bunu imgelemede örneklendirecek olursak diyelim ki bir arabayı imgeleyen görsel içsel temsili yüksek birisi şöyle yapmalı. Daha çok, tabii ki hepsinden var ama bu kısmı daha çok olduğu için onun parlaklığına, görüntüsüne, dizaynına, dış, iç dizaynına vesaireye, o direksiyonun şekline, iç konsolun şekline, koltuklara vesaire daha çok o görsellere dikkat etmeli imgelemede. Daha sonra işitsel ve dokunsal tarafı da ekleyebilir. Yine aynı şekilde işitsel o arabanın sesine, örneğin kapı sesine, hatta emniyet kemerinin o kilit sesine veya içinde arabanın açtığı müziğe falan daha çok dikkat edebilir. Veya arkadaşlarının, ailesinin ona daha çok iltifat ettiğini, o Neyse arabaya sahip olduğu için veya dokunsal o arabaya dokunabilir. Sıcak havada, soğuk havada falan daha iyi his yaratır. O oturduğu koltuğun hissiyatına, direksiyona, bu rahatlık hissine, bunlara odaklandığında daha etkili imgeleme yapmış olacaktır. Daha kendini ikna edici bir imgeleme yapmış olacaktır ki bu sayede önceki videolarda anlattığım üzere hem maddeyi etkileyecektir hem dediğim gibi o alanda yeteneğini de geliştirebilir. Bu konu gerçekten çok önemli. Hem günlük hayatımızda hem de günlük hayatımızı var eden içsel yapıda. Dolayısıyla alet kutuna bu aleti de atmanı tavsiye ederim. Eğer izlemediysen de mutlaka Hayal Hayatın Sırrı videosunu da buraya koyuyorum, izleyebilirsin. Seni seviyorum. Videoyu beğendin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.